Efendim, imanı kalbe intikal ettirmenin yegane çaresi nedir? Taklitte kalmış kalbe mal olmamış bir imanın bizi selamete çıkarması mümkün mü? Evvela iman bir hüsnü mücerrettir. Bir kere bunu bir, elde bir. İman sebepsiz sevilir ve iman sebepsiz güzeldir. Dayanığıyla değil. Yani şundan dolayı, bundan dolayı, öbüründen dolayı değil. Evvela imanın var, seni tebrik ediyorum. Ama ne diyor? İmani ve akaidi hükümleri sabit ve kavi kılmakla meleke haline getiren ancak ibadettir. İmani ve akaidi hükümleri sabit ve kavi kılmakla ancak ibadettir. Sabit ve kavi kılmakla
Meleke.
efendim meleke haline getiren ancak ibadettir.
Meleke.
Demek ki imanı muhafaza etmenin ve kazanmak Allah'ın izniyle tamam. Çünkü kulun talebinden sonra Allah'ın onun kalbine ilka ettiği bir nurdur. Biz Allah'ımızdan talep etmişiz. Allah da bizim kalbimize o nuru ilka etti. Ne diyoruz? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Bu imanda delik yok. Deliksizdir bu iman. Safidir, tamdır. Eksiği de yoktur, fazlası da yoktur. İman tamdır. Ama bu imanı muhafaza etmenin, zayıflanmaktan muhafaza etmenin, kavileştirmenin çaresi ibadettir. İmani ve akaidi meseleleri sabit ve kavi kılmakla meleke haline getiren ancak ibadettir. Haramlardan kaçmak, helalleri yapmak ve ibadete devam etmektir. Cenab-ı Hak Üstad Hazretleri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin imanın şeyini tarif ederken diyor ki, getirdiği şeylere en evvel kendisi uymuş. En evvel kendisi uymuş. Gece sabahlara kadar namaz kılarken Ayşe-i Sıddıka anamız Efendimiz'e bu söylüyor, diyor ki ya Resulallah, senin geçmiş gelecek günahların affolunmuştur. Niye kendini bu kadar hırpalıyorsun? Söylediği, verdiği mübarek cevap, Allah'ıma kulluk yap, Allah'ıma ibadet eden bir kul olmayayım mı? Allah'ıma kulluk yap, Allah'ıma ibadet yapan bir kul olmayayım mı? Demek ki imanı muhafaza etmenin, inkişaf ettirmenin çare yeganesi ibadettir, takvadır, salahattır, güzel şeylerle meşgul olmaktır.
İmanı olan adam şüphelenmeyecek. İmanı hakkında şüphe etmeyecek. Bu beni selamete çıkarır mı demeyecek. Ben imanlıyım, selamete çıkacağım. Daha iyi nasıl selamete çıkarım? Allah'ın emirlerini nasıl yapayım? Yerine nasıl getireyim? Ümitsizlik yok. Ümit var ama çalışma var.